Bismillah. Rabbimiz kainatı dosdoğru bir denge üzere yarattı. Elhamdülillah. Salat sana, selam sana, ey sırat-ı müstakimin rehberi. Doğumuyla gönlümüzü, ruhumuzu, yolumuzu aydınlatan Ya Resulallah, Ya Habiballah. Rabbimizin yüceler yücesi ismine, Allah lafzına bir baksana. Nasıl da dosdoğru bir elifle, kalemin istikametiyle başlamakta. Tevhidin nişanesi Kabe'ye bir bak. Allahu Ekber diye tekbir alınırken bedenlerimiz istikamet bulmakta, ruhlarımız imanla doğrulmakta. Hatırla, Mekke semalarında yankılandı ilahi ferman. Kelamın sahibine boyun büktü zaman ve mekan. Ey peygamber, ey insanlık, ey insan! Festakim keme ümirt. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Ömür sayfasının üzerine dosdoğru bir elif çizer gibi, Rabbim beni görüyor diyerek ve Rabbini görür gibi, dosdoğru cennete giden bir yolda yürür gibi, Rabbinin huzurunda kıyama durur gibi, müstakim ol, dürüst ol, güvenilir ol, emin ol, samimi ol, adil ol. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. İman sonsuz gökyüzü, o gökte yıldız insan, imanla alem kadar değilse yalnız insan. Rabbinin kudretine ram ol, gör ne kadar güçlüsün. Her an Allah yanında, candan öte canında. İman ne güzel nimet, mümin ne güzel isim. Sen ki Allah'ın kulu, Muhammed ümmetisin.
Rükûdan gayrı eğilme, secdeden gayrı bükülme. Kul âmentü billahi thummestagim. Allah'a iman ettim de, sonra dosdoğru ol. İman ettim desin dilin, İman ettim desin elin, hayatın, işin, ahlakın, yuvan ve ticaretin, Allah'a iman ettim desin. İslam'ı yansıtan bir aynasın sen. Kırılma, kirlenme, hakikati görmekten ve göstermekten vazgeçme. Seni gören her kimse hayran kalsın İslam'ın güzelliğine, istikametine. Dosdoğru ol, dünya kalıcı değil. Dosdoğru ol, rızkına Allah kefil. O ne güzel Mevla, o ne güzel vekil. Haydi, tutuver yüreğinin ellerinden. Sırat-ı müstakim üzere ömür boyu yürümeye, imanla dolup taşmaya, kulluğun huzuruyla doğrulmaya, istikamet bulmaya ve yaşadığın sürece istikamet ehli olmaya, dosdoğru bir yola ve dosdoğru bir yolculuğa. Bismillah. Rabbimiz, bizi sırat-ı müstakime ulaştır. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna, gazaba uğramışların ve azıp sapmışların yoluna değil. Amin.